Kısa kısa arabalarda bugün konuğumuz Peugeot 3008 SUV. Şöyle 1.6 benzinli. Hemen şeyine de bakalım. Bagajına da bakalım. Kasa etrafında gezelim. Arabayı anlatmaya gerek yok fazla. Görünüşü yetiyor kalplerde yuva kurmaya. Kesin otomatik de elimle zar zor açtım bagajı. Aynen. Otomatik kapanan bagaj. Hadi kapanacağım bugün inşallah. Şuradan şey var. Bagaj kapatma düğmesi var. Basıyorsun. Kendi kapanıyor. Ben hayvan gibi zorladım elimle. Otomatik kapanıyormuş. Kasa böyle. Bir de bir sürüş yapalım. Sürüşten sonra yorumlarımızı söyleyelim. Arabanın özelliği, onu gösteremeyeceğim galiba. Gece görüş özelliği var. Gri bir ekran açılıyor şurada. İşte yolda, işte arabaysa araba, uzakta insan varsa insan, onu filan gösteriyor. Niye çalışmadı arabamız? Ha. Müziği kapatalım, kısalım. Şöyle bir dizayn yapmışlar yine. Dokunmatik ekran. Klima milima. Neyse, klima ile bizim işimiz yok. Biz kapatacağız. Şey nerede? Ses nerede? Müziği kapattık. Şurada işte beraber tanıyoruz arabayı. Ben de pek bilmiyorum. Şurada şey özelliği var. Bu ne oluyormuş? Ha işte ne yazıyor? Otomatik uzun far değişimi, görüntülü park yardımı, otomatik park var, gece görüşü. Yani size bahsettiğim şey gece görüşü bu. İşte bu geceliğin yola çıktığımızda, yani karanlık bir şehir dışı yoluna falan çıktığımızda karşımızda mesela ışık olmadı, yol aydınlatmalı olmadığında uzak bir tarafta insan varsa veya hayvan geçiyorsa burada işte gece görüşünde burada gözüküyor. Gece olsaydı gösterirdim de işte gece de olamadığı için gösteremeyeceğim. Burada modlarımız var. Sürüş modu. İşte spor. Bastım spor mod. Ondan sonracıma spor, normal, ekonomik mod. 3 tane modumuz var. İşte ekonomide az yakıyor, performans düşüyor. Normalde konfor için kullanılıyorsun. Sporda işte hız, performans gidiyor. Bu arabanın rahatlığını ancak normal modda anlayabiliriz. Vites otomatik vites şöyle bir şey. Üst taraf açılır. Yani iç dizayn da bayağı iyi.
Açılır tavan, geniş bir cam tavanı var. Hem tavan da açılıyor. Hemen şöyle tavanı da göstereyim. Aynen. Şöyle tavanı da görebiliyoruz. Şimdi buradan çıkayım. Burada kamerayla çıkmak biraz zor olur. Çıkınca, tur atınca da açarım kamerayı. Evet, şöyle yere çok güzel logosu da var. Logoyu gösteriyor, ışığı vuruyor. Logosu gözüküyor arabanın. Çok iyi ya. Evet, geceleyin de arabamız şöyle aydınlatmalı kapılar, LED. Çok iyi. Evet, şu an insan geçti gördüyseniz işte gösterdi gece görüşüyle. Evet, şu an çıkarttım arabayı. Sürüşü inanılmaz, çok rahat. Direksiyon konforu olsun. Sanki böyle tekerler yokmuş da havada gidiyormuşsun gibi bir hissiyat var. Bir de vites değiştirirken vites de öyle direkt atıp şey yapamıyorsun. Yanda unlock tuşu var. Kilitli. Kilide basıp değiştiriyorsun kalkarken. Kalkarken biraz <laughs> zorlandım. Dedim araba niye kalkmıyor etmiyor ama sürüş mükemmel. Yani çok rahat. Yani şu an sanki tekerler yok da sanki havada gitmiş gibi gidiyormuş gibi hissediyorum. Ve ben sürüş keyfini çok beğendim. Buradan şey yapacağım. Sürüş keyfi bayağı rahat. Araba hakkında başka bir modları deneyelim. Dediğim gibi zaten normal modda bu arabanın keyfini anlıyorsun. Mesela ne alalım? Sporu alalım. Dur, spor modu alalım. Spor mod. Aynen, şu an spor moddayız. Şimdi şu anda bir şey yapacağız. Araba kesin direksiyon biraz sertleşecek spor modda. Performans biraz yükselecek. Ya bu trafik ışıkları bizi bitirdi ya. Neyse. Buradaki bizim ışık çok ibne bir ışık. Yarım saat ışık değişmiyor. Işık yandığında tekrar açarım. Boşuna beklemeyelim beraber. Arabayı sürerken şu özelliğe de rastladım. Hemen bunu da koyayım dedim. Yakıtımız azaldı. Yani yakıtı çektik. Haritada bize şeyi gösteriyor. En yakın işte akaryakıt alabileceğimiz yerleri gösteriyor haritada. Yakıtımız şöyle azaldı. Haritada da bize işte bilgi veriyor. En yakın nereden yakıt alabilirsin. Yolları bile gösteriyor. Sarı galiba trafik yoğunluğu, pembe işte daha yakın. Bak hatta aşağıda reklam da veriyorum. Opet 1,5 kilometre falan filan kayboldu.
Işık hele şükür yeşil yandı. Ben de gidebildim. Şu an spor moddayım. Spor mod biraz aynen gaza dokunduğun gibi araba kendini atıyor. Evet, biraz gazı iyi kavruyorsun gaza dokunduğunda. Direksiyon biraz sertleşti. O normal moddaki gibi yumuşak değil. Şu an hani bastığında o gücü hissediyorsun. Kaç demiştik? 1.6 idi. Aynen 1.6 benzin. Zaten benzin böyle daha çok kavradığı için motoru direkt bastığın gibi o gücü hissedebiliyorsun. Normalde ben böyle arabaları aldığımda apaçilikler yapıyordum. İşte son ses müzik açıp böyle hikaye atıyordum, story atıyordum. Dedim neden bu işi YouTube'a dökmeyeyim, iş haline getirmeyeyim dedim. Şimdi işte sessiz sakin sakin gidiyoruz böyle. Araba güçlü, aynen basınca o gücü hissediyorsun. Bir de otomatik fren var. Mesela şimdi bastım ya, direkt öttü. Şey uyarı verdi yani fazla yaklaşınca veya bir an şerit değiştirince otomatikman kendi freni çakıyor sen basmadan. Yani bu arabayla hadi ben makas atarım şöyle yaparım, yapamazsınız yani, makas atılmaz bu arabayla, direkt freni çakar. Allah korusun kazaya sebebiyet verir. Şu an güzel ama bak şu hissediyorsun, gaza dokunduğunda o gücü hissedebiliyorsun. Ya Peugeot'un bu kaç para fiyatını öğrenemedim ya. Fiyatını da işte video kapağına yazarım. Fiyatını öğrenmeyi unuttum. Daha doğrusu bakmayı unuttum. Ama güzel araba. Yani alırsın bunu paran oldu mu. Yani hem keyif hem güç hem ekonomi. Ekonomik modda da şey yaparız. Bakmadım kaç nokta bir yakıyor 100 kilometrede. Araba zaten şu anda sıfır. 3000 görüyor musunuz bilmiyorum. 3600 kilometrede daha sıfır yani. Yeni araba. Kaç yakıyor? 87.9 yazıyor ama o tüketim mi acaba? İşte izlenelim diye tek elle hem araba hem video biraz sıkıntı oluyor. Yani bu tarz videolar atmayı düşünüyorum artık. Yani böyle videoların gelmesini istiyorsanız siz de abone olup kanala destek olmayı unutmayın. Yani izleneyim diye böyle videolar çekiyorum. Ya bugünkü arabamız Peugeot 3008'di. Yani ben çok beğendim. Çok güzel zaten, şu dizayna bakar mısınız? Yani çok hoşuma gitti. Hem güç bakımından hem performans hem rahatlık.
Önümüzdeki videolarda işte farklı farklı yeni arabaları böyle çekeceğim. Şimdilik önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.